Devletimize hikmet ve heybet veren başımıza sertaç ettiğimiz şeriatı garradır. Kılıcımız Allah yolunda, ilahi kelimetullah uğrunda amadedir. Söz meydanı sizlerindir.
Şimdi bugün burada yalnız bir karar almayacağız. Bir düstur belirleyeceğiz.
Çandarlı Paşam belhak doğru söyler.
Eyvallah.
An gelecek, itidal göstereceğiz. An gelecek, hamle yapacağız.
Fetih ordusu olmak, iman dolu sine, irfan dolu yürek ister.
Molla Gürani her zamanki gibi sert ama mert konuşur.
Akıncı ocağına girmek isteyen ere evvelinde ne deyu kaza namazın, orucun var mı diye sorarsınız.
Allah'ın erleri oldukları için.
Sen de Kurtçu Ağa, ocağın alameti farikası ne deyu Zülfikar'dır.
Allah'ın arslanları oldukları için.
Bu fitnenin karanlığından tevhidin aydınlığına nasıl çıkacağız?
Mümin düştüğü kör kuyulardan Allah'ın ipine sarılıp çıkar. Biz dahi öyle yapacağız.